Merhaba kripto para severler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda seçmiş olduğum altcoin'lerin analizini yapacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımızda yeni oluşturmuş olduğumuz iki oynatma listesinden bahsetmek istiyorum. Basit Teknik Analiz serisiyle göstergeler serimiz kanalımızda aktif bir şekilde güncellenmekte ve düzenli aralıklarla yeni videolar eklemekteyiz. Açıklamaya bu oynatma listesinin linkini koyacağım. Temel analizde yeniyseniz ve kendinizi geliştirmek istiyorsanız o videolara mutlaka göz atmanızı öneririm. Şimdi hemen analiz videomuza geçiş yapalım. Dentcoin'e bakalım. Dentcoin'de yeşil bölgemiz vardı. Geri çekilmelerini değerlendirebilmemiz için uygun bir seviye olarak durduğundan bahsetmiştim. Oradan aldığımız destekle beraber sıfır nokta öndeki sıfırları söylemeyeyim. sekiz yüz yetmiş dokuz dolar seviyesinde bulunan ve dokuz yüz elli iki dolar seviyesinde bulunan dirençlerimizi direkt kırdığını, hatta dokuz yüz elli iki dolar seviyesindeki direncimizi de kırdıktan sonra destek konuma getirip bir retest yaparak oradan da bir alım fırsatı verdiğini görmekteyiz ki onun üstündeki bin yirmi dört dolar seviyesinde kritik bir e, direncimiz vardı. Daha öncesinde düşen trendi kırdıktan sonra değerlendirip oradan e, satmıştık. Oraya uzun bir süre takılıyoruz. Takıldıktan sonra bir üst kademe bin yüz yetmiş bir dolar seviyesini zorlamaktayız. Yeşil kutudan değerlendirenler varsa zaten her dirençte kademeli bir şekilde çıkmışlar. Hatta bin yüz yetmiş bir dolar seviyesindeki direnci beklediğimi bile düşünmüyorum. Şu anda short bölgesinde miyiz? Aslında short fırsatını vermiş gibi durmakta. bin yüz yetmiş bir dolar bölgesinden geriye doğru gevşemeler başlamış. Geri çekilmelerde zaten desteklerimiz belli. Bana sorarsanız dokuz yüz elli iki dolar seviyesini daha böyle bir göz önünde bulundurmanız gerekebilir. Fakat sekiz yüz yetmiş dokuz dolar bölgesinde retest etmedi. Burada Bitcoin'in rolü önemli. Onu takip ederekten artık hangi kademeden tekrar değerlendirmek istediğinize karar verebilirsiniz. bin yüz yetmiş bir dolar seviyesinde kırması durumunda bin üç yüzlü seviyeleri göreceğimizi ben düşünüyorum Dent'te. E T C Coin'e değinelim. E T C Coin'e direnç seviyelerinde hafif bir takılma yaşayarak sert sert kırarak çıktığını görmekteyiz ve yirmi altı dolar seviyesi, yirmi altı nokta seksen dolar seviyesi onun nihai direnç seviyesi olarak durmakta. Geri çekilmelerde yirmi dolar seviyesinde bulunan yeşil kutumuzdan ben alım yapmayı düşünüyorum eğer orayı görürsek. Onun haricinde yirmi iki nokta otuz yedi dolar seviyesi de alım için değerlendirebilirsiniz. Fakat e, geri çekilmesinin bir tık daha sert olacağını düşündüğüm için ben yeşil kutuyu bekliyorum. Onun dışında her ikisini de her iki seviyede değerlendirebilirsiniz toplu bir şekilde. Cake Coin'e değinelim. Cake Coin'de uzun zamandır bahsettiğimiz bir kırmızı kutu vardı. üç nokta otuz üç dolar seviyesi ve sonunda bu kutuyu tam anlamıyla kırdık. Kırdıktan sonra burada bir fiyat boşluğu olduğunu ve hızlı bir şekilde üç nokta seksen ikili seviyelere çıkmamızı beklemiş, beklediğimi söylemiştim. Şu anda kırılım gerçekleşti. Retest de gerçekleşti. Hatta ikinci bir retestte de bayağı orada bir stop patlatma, e, işlemleri yapıldı ve fiyatımız yüzde onluk bir yükseliş gördü. Şu anda da yükselişi devam etmekte. üç nokta seksen iki dolar seviyesi kırmızı bölgeden değerlendiren için çıkmak açısından uygun durmakta. üç nokta seksen ikinin üstündeki bir üst kademe direncimize de bakacak olursak dört nokta yirmi dolar seviyesini görmekteyiz. Cake Coin'de de yorumlarım bu şekildeydi.